Emanete sahip çık. Bölüm 1.
Nedir bu? Aa evet.
Nussa abi, roketi ödünç alabilir miyim? <laughs> Lütfen, lütfen. Ha? Neden böyle davranıyorsun? Ama ben öğretmenime söz vermiştim.
Ne?
Eğer roketi götürmeme izin vermezsen öğretmenim bana çok kızabilir abi. Oh, herhalde izin vermeyecek.
Baksana Ra.
Ha? Evet abi.
Çıkarken kapıyı kapatmayı unutma.
Ha?
Evet.
Oh, ben de sandım ki.
Hayır. Yine olmaz.
Nussa, seninle bir dakika konuşabilir miyim?
Ha? Elbette anne.
Nussa, bu seferlik senden bir ricada bulunmak istiyorum.
Ha, evet anne.
Rarra'ya okul projesinde yardım etmen için.
Ha.
Yapabilir misin? Rarra'ya yardım eder misin?
Anneciğim, ben şimdi okula gidiyorum.
Hı.
Neden Nussa ile gitmiyorsun?
Bu kez ben tek başıma gideceğim.
Dikkatli ol. Beslenme çantanı kontrol etmeyi unutma. Evde bırakmadığına emin ol.
Ha? Wow! Bu gerçek mi abi? Roketi bana ödünç mü veriyorsun? Wow!
Evet. <laughs>
Elhamdülillah. <laughs>
Evet Ra. Kuralları sakın unutma kızım. Tamam mı?
Lütfen hatırla.
Tamam anne. Teşekkürler Nussa abi. Teşekkürler anneciğim.
Evet.
Roketi koruyacağım.
<laughs>
Evet. Roket, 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 roket.
Ra dikkat et.
Ah, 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 ah.
Aa, dikkat. Oh.
Yakaladım.
Oo kızım.
Ya Rabbim.
Elhamdülillah.
Dikkatli ol.
<laughs> Sakin olun.
Aa.
Öğretmenim, ben geliyorum. Abi anne, hoşça kalın. Esselamun aleyküm.
Aa. Anne.
Ha? <laughs>
Şiu, şiu, şiu. Ve daha sonra da aşağı indi. Çiu, yani yeryüzüne indi. <laughs> Elhamdülillah. İşte hikaye bu kadar arkadaşlar. <laughs>
Evet çocuklar, işte Rarra'nın hikayesi de bu. Hadi hep beraber onu alkışlayalım.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bize uzay roketinden ve hikayesinden bahsettiğin için teşekkür ederim Rarra.
<laughs> Evet, bu burada dursun.
Bakkal amca, işte para.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Güzel ve sevimli Rarra. <laughs>
Esselamünaleyküm. Ben geldim.
Ve aleykümselam. Ha, ha. Hikaye anlatımın nasıl geçti? Başarılı geçmiş olmalı.
Elhamdülillah. Başarılı geçti.
Elhamdülillah. Aa, neyse artık roketi bana geri verebilirsin.
Ha? Aa, evet, doğru. Roketi sana geri verecektim tam da.
Aha. Hadi. Nerede?
Ha? Yok.
Ciddi misin Ra? Bununla ilgili şaka yapma.
Nasıl olur?
Ha?
Eve gelirken çantama koymuştum ama şu anda bulamıyorum onu.
Sonra?
Tam da buraya koymuştum.
O nerede?
Doğruyu söylüyorum abi.
Yani roket gerçekten kayboldu mu? Oh, sözüne sadık değilsin. Annemin ricası olmasaydı onu ödünç almana izin vermezdim. Bak işte gördün mü? Roket kayboldu.
Özür dilerim Nussa abi.
Nussa, sakin ol yavrucuğum. Önyargılı olmamalıyız canım. Belki de Rarra'nın söylediği doğrudur. Ya gerçekten de dediği gibi roket onun çantasındaysa olamaz mı? Güzel oğlum. Olaylara her zaman hüsnü zanla güzel bakmalıyız, tamam mı? Olur mu?
Allah'ım inşallah babamın bana hediye ettiği roket bulunur. Amin.
Ah, aha, bir fikrim var. <laughs> Evet, burayı da çizelim. Ve bitti. Hadi Anta. Kötü kokuyor. Anne, abiminki gibi bir roketi nereden alabilirim biliyor musun?
Roket nereden satın alınır mı?
Ha?
Aa, babanı daha sonra arayıp sorsam olur mu canım?
Sence ücreti ne kadardır anne?
Çok pahalı.
Ha?
Babam o roketi uzak bir yerden almıştı. O roket sınırlı sayıda üretilmişti. Ve bir daha böyle bir roketi kimse satın alamaz Rarra.
Ha.
Nussa.
Anne, sanırım Nussa abim bana hala kızgın. Bana dedi ki ben emanet ehli biri değilmişim. Bu ne demek oluyor anne?
Bak canım kızım, emanet ehli güvenilir olan veya güven duyulabilen demektir.
Ha? Ha. Yani bu abimin bana bir daha güvenmeyeceği anlamına mı geliyor anne, öyle mi?
<laughs> Öyle değil canım kızım. Belki kardeşin Nussa ilk duyduğunda hayal kırıklığına uğramıştır. Ve ikimiz de biliyoruz ki sen ona zaten gerçeği söylemiştin.
Evet.
Bunu bilerek yapmadın ve ayrıca etrafa ilanlar vererek roketi bulmaya çalıştın.
Ha. Ha.
Yaptığın doğrular boşa gitmez. İnşallah yaptığın tüm doğrular çoktan sevap olarak yazılmıştır.
Ha. Ha.
Çabaların Rarra'nın cesur ve sorumluluk sahibi olduğunu gösterir, tamam mı?
Ha. Lütfen beni affet anneciğim.
<laughs>
Acaba bu oyuncağı buraya kim bırakmış olabilir? Bu kimin roketi acaba? Ah! Rarra bir roket arıyordu herhalde. Aradığı roket bu olmalı. Ah, evet öyle.
Nussa, hala Rarra'ya kızgın mısın?
Hı? Kime kızgın mıyım anne?
Hala üzgün müsün?
Aa, babamın aldığı roket kaybolduğu için üzgün oldum mu sanıyorsun?
Hı?
Gerçekten değilim. Allah'a karşı hep iyi düşünmemizi hatırlatan sendin anne. Demiştin ki bir şeyler elimizden gitmişse ihlaslı, samimi olalım. Bunu kabullenelim, değil mi?
Maşallah! Annesinin akıllı oğluna bak.
<laughs>
Elhamdülillah.
Anne, cuma namazını kılayım.
Evet. <laughs> Evet canım, dikkat et.
Esselamu aleyküm.
Ve aleykümselam.
Hey! Nussa! Nussa evladım. Bir dakika bakar mısın?
O nedir bakkal amca?
Bu senin kaybolan roketin olabilir mi?
Aa, elhamdülillah. Sonunda bulundu. Babamın hediye ettiği roket. Çok teşekkür ederim bakkal amca.
Çok güzel. Bu roketin senin olduğuna çok sevindim.
Ha, evet evet.
Kız kardeşin Rarra'ya da teşekkür etmeyi unutma sakın, tamam mı Nussa?
Rarra mı?
Evet evet, bir oraya bir buraya broşürler yapıştırıp onu arıyordu Rarra. Herhalde bu oyuncağı çok seviyordu. <laughs> Ona da teşekkür etmeyi unutma.
Anlaşıldı. Teşekkür ederim. Estağfurullah. Lütfen beni affet Rarra. Roketi gerçekten bilmeyerek kaybetmişsin. Senin çabaların ve broşürlerin sayesinde roketim şimdi bulundu. Teşekkür ederim Rarra. Ha?
Evet, rica ederim. Bir daha kaybetme olur mu? Tamam.
<laughs> Şimdi de uykusunda konuşuyor. Ah Rarra.
Sen iyi ve güzel düşün. Her şeye olumlu bak ve Allah'a güven. Sen üzerine düşeni yap, sonra ona tevekkül et. Her şeyi ona havale et. Böylece huzur ve mutluluk yakınında olur.
Arkadaşlar, videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.